Bütün bunların hiçbir ehemmiyeti yok artık. Çevirdiğin dolaplar er geç ortaya çıkacak. Senin yerinde olsam derhal Adana'yı terk ederdim.
Tey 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 tey.
Buyur. Reşit, senin yüzüne ne oldu?
He. Ne olmuş?
Çizik mi o?
Ne bileyim ben. Ya benim zaten aklım başımda değil. Dalmal değmiştir canım, ne olacak başka? Sen Cemşir'in helvasını verdin mi?
Ha, götürdüm götürmesine de kapıyı açan olmadı. Evde değil zar.
Allah Allah. Nereye gider bu saatte ya?
O kadına gitmiştir.
Asuman'a mı?
He.
Yok canım. Ya zaten Asuman burada kalıyor. Cemşir taburcu olduğundan beri başından hiç ayrılmadı ki. Ya bak şimdi ben de merak ettim ha. Dur ben bir şuna bir bakıp geleyim ya. Cemşir. Cemşir kurban. E neden kapıyı açmıyorsun? Bak ben merak ettim. Asuman nerede?
Gitti.
Gitti mi? Nereye?
Mektup yazmış. Bir veda etmeden gitmiş.
Ama yakında ben de gideceğim.
Sen de mi gideceksin?
Hı?
Nereye?
Oraya. Hamza'nın gittiği yere. Kemal'in gittiği yere.
Saçma sapan konuşup durma. Sanki vaden dolmuş gibi. Sonunda hepimiz o dört kolluya binip gideceğiz. Acelenle.
Benim badem doluyor işte.
Ya insan ne zaman ölebileceğini bilebilir mi Cemşir?
Ben hastayım işte. Karaciğerim böyle isyan etmiş, iflas etmiş. Kötüymüş, doktor söyledi. Hani insan gününün saatini bilemez ama... senin anlayacağın ben bu kış portakalları göremeyeceğim.
Kötü müymüşün? İçki miçki içmek yok kardeş. Bundan sonra hiç, hiç içki yok kardeş.
Kimseye demeyeceğim ama ben kimseye demedim. Bak son zamanlarda seninle aramız kötü kötü olaylar yaşadık ama... sen beni seversin Reşit. Söz ver bana, kimseye demeyeceksin kurban.
Çok mu kötüymüşün?
Söz ver kurban. Demeyeceğim.
Söz kurban söz.
Ay.
Ah, ay. Güllü. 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 Pakize. Suyum gelmiş. Suyum gelmiş. Her Ramazan abi. Tamam kızım. Tamam Zehra teyze. Tamam kızım. Zehra teyze vallahi geliyor. Tamam yavrum, bebeğin geliyor.
Ne yapacağım?
Bebeğin geliyor. Hadi uzan uzan.
Ne yapacağım?
Ramazan. Pakize doğuruyor.
Ney?
Suyu geldi. Hadi koş ebeyi çağır koş.
Tamam tamam. Hafız Pakize doğuruyor oğlum mu?
Daha vakti vardı hani.
Ya vakti makti yok işte doğuruyor. Ben ebeyi almaya gidiyorum. Kalk sen de kalk çabuk.
Yatağını toplamadı.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.